Araç şu anda boşta. beş adet araç kirada gözüküyor. Bunlar rezervasyondan da etkili bir şekilde sistemde gözüküyorlar. Yani bu yıl geçen yıllara istinaden araç kiralamada ve rezervasyon durumlarında düşüklük gözüküyor. Geçen yıllarda e, bayrama on gün kala, on beş gün kala rezervasyonlarımızı kapatıyorduk ama şu an itibariyle rezervasyonlar yüzde yirmi seviyelerinde. Tabii şöyle de bir tahminde de bulunabiliyoruz. Bayram öncesi iki üç günlük oluşan yoğunluklardan e, kaynaklı da olabilir diye düşünüyoruz. İnşallah da o şekilde olur. Çünkü e, rentekarcılar olarak bizim yılda iki tane tatilimiz var. Biri Kurban Bayramı, diğeri Ramazan Bayramı. Bunun haricinde e, haftanın yedi günü yirmi dört saati çalışan bir meslek grubuz. Geçen yıla istinaden bizde de tabii ki fiyatlarımızda artış var ama biz elimizden geldiği kadarıyla fiyatlarımızı insanlarımıza göre endekslemeye çalışıyoruz. İnsanlarımızın gelir durumuna göre endekslemeye çalışıyoruz. İster istemez fiyat artışı yapıyoruz. Bu da bizim elimizde olmayan durumlardan kaynaklı. Araçların bakımlarına, parçalarına, lastiklerine zam geldiğinden sigorta ve kaskolarına gelen zamlardan kaynaklı biz de zam yapmak durumunda kalıyoruz tabii ki. Bayrama birkaç gün kala tüm araçlarımızın rezervasyonlarını bitirip araçlarımızı kira verip biz de her bayram yaptığımız tatilimizi yapmak e, niyetindeyiz. Yani kira veremezsek bayramda da ofislerimizi açmak durumunda kalacağız tabii ki. Geçen yıla istinaden bu yılda araç kiralamada ve bayram öncesi kiralamalarda çok büyük bir düşük, düşkün, düşüklük var.